Evet, herkese günaydın arkadaşlar. Yine Atakan abiyle beraber yine güzel bir ava geldik. Bugün daha tedarikli geldik abi. Ne yaptık? Hiçbir şey getirmedik.
<laughs> Aynen.
Sadece vibrasyonlarla geldik.
Silikonları eve bıraktık.
Evet.
Birkaç tane yanımıza deneme amaçlı aldık. Onun haricinde yağmurlu bir hava var bugün.
Evet, bugün gerçekten rüzgarlı fırtına vardı Türkiye geneli. Yağmurlu da bir hava var ama üstümüzü de birazcık sıkı giyindik. Duramadık. Bir şansımızı deneyelim dedik. Yine güzel görüntüler kaydedersek bunları sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Aşağı kısımdan da Atakan abinin de YouTube kanalına abone olabilirsiniz.
Teşekkür ediyorum. Aynen.
Sitesini de inceleyebilirsiniz. Şimdiden bize rastgele, size iyi seyirler. Buyur hocam.
Rast yan taraftan tutacaksın kardeşim bu sefer. Yandan.
Bunu buraya koy. Evet arkadaşlar. Bugün yine dedik.
Avımıza bismillah.
Bugün Deeppike yine 9 numara bu renkle başlıyorum. Benim favori rengim. Kör talihimi kıran renk.
İnşallah orada yoktur ağaç. Biraz yakın attım, olmadığını düşünüyorum.
Yo, güzel yere attın. Sadece çekeçte bir alanda var. Ona da dikkat etmek lazım. Bu kadar. Ben sana boşuna aşağı indirtmedim, gördün mü?
Evet.
Abi bilmiyorum. Ne?
Turna gibi abi ama.
Aynen, çok kafa atıyor değil mi? Sürpriz de olabilir ama bilmiyorum. Ne mi?
Göreydik.
Karaman.
Çıkaracak. O sudak sudak.
Vay! Lan, lan gel.
Abi dur dur dur. Hoppa.
İşte bu lan.
Sudak.
Rızgara geldiyse doğru.
Yakaladım, buldum sudak.
Aynen.
<laughs>
Neye geldi onu da göstertelim arkadaşlara. Spesiyel serisi arkadaşlar.
Abi hemen bir dakika şeyimiz, creeper'ımız. Evet arkadaşlar. Şuna bir bakın, şu yakışıklıya. Günlük sudağını aldım. Gerçekten çok güzel bir hayvan. Yani birçok turna aldık. Evet o da ayrı bir hayvan ama şunun temizliği abi. Şu kanadın rengini bir göster lütfen ya.
Evet. Çok güzel. Çok harika.
Yani Allah öyle güzel yaratmış ki şu poz zaten süper. Arkadaşlar spesiyal serisiyle aldık.
14 renk koduna geldi arkadaşlar. Şuradan şöyle göstertelim.
Heh. 14 renk koduyla aldım bu sefer. Çok güzel bir balık. Salımını yapacağız. Yine söylediğim gibi dün sudak da aldık bayağı geçen avda. O yüzden bunu da gönderiyorum. Şöyle yakından aşağı abi, yakınlaş. Yakınlaş, yakınlaş.
Hadi görüşürüz.
Tamam.
Ben şöyle alttan
Burada da şu an almamız lazım ya.
verimli bir saat.
Yani aslında var ya, şey yapacaksın. Kötü yani vuruş olmadığın videolar sileceksin. Şu an silemezsin, hani silmiyor.
Benim hafıza kartında daha yer var da. Ben kapatmayı falan unutuyorum ya bazen. Onlar da etkiliyor bence, ben sana.
Gerçi bir 64'lük var seninki ya.
Aynen.
Getirdim onu. Bunun için de vuruş anı önemli.
Benim için de o önemli. Aldım arkadaşlar.
Ve
Güzel bir balık ama turna mı sudak mı bilemiyorum. O anı sizlere yaşattım. Yunus Emre kamerayı aç demişti zaten.
aynen.
Bilmiyorum, sudağa da benziyor, şeye de benziyor. Kolona.
Abi geliyor ya. Daha de turna gibi geldi. Benimki suda, o tarafı götürmemeye çalış.
Sudak sudak. Yani ben eğer ki bu kadar yakaladığımdan anladım. Vuruşu turna gibiydi de hareketleri şimdi sudak gibi. Kanatlarını açtı sanki. Evet, sudak.
Sudak. Bir değişik gördüm. Tamam. İşte.
Çok güzel bir sudak arkadaşlar.
Al abi.
Bunu bırakacağız zaten.
Kaldır abi yan. Yan çek abisi.
Şöyle bir. Dur oğlum, bir sakin ol ya.
Atakan abi iyi vuruşlar alıyordu.
Sakin ol ya abi ya.
Şöyle ben bir yakın çek.
Bırakacağız ya seni. 03 rengi Perch'e geldi arkadaşlar. Buranın verimli sahtelerinden bir tanesi. Hazır mıyız?
Evet, bugün ne yapıyoruz abi? Salım günü değil mi?
Yakala bırak.
Dün alacağımızı aldık. Bak.
Dün de evvelsi gün alacağımızı aldık. Çok güzel. Bunu şöyle elimle salmak istiyorum ya. Hazır mıyız?
Nasıl gidiyor ya?
Fişeklendi, fişeklendi.
Fişek.
Rastgele arkadaşlar. Oğlum kimin eli kimin cebinde belli lan.
Doktor arar odam der.
Kimi herkes birbirinin kuyusunu kazıyor lan. Kurtlar sofrası gibi lan. Değil mi? Vuruş mu aldın? Ne oldu? Sessizleştin. Dinginleştin. Elin oturdu ha. Sen AFA'da da böyle avlanmışsın. Ben sana söyleyeyim.
Fazla hiç böyle bir şey denemedik ki ama yapamazsın abi. Aha. Konuşurken aldı.
Helal olsun. Çok güzel bak. Açık mıydı kamera?
Açık.
Harikasın hadi. Getir alalım.
Evet arkadaşlar. Şu an kamera açıkken aldım.
Ben de double yapabilir miyiz diye bakıyorum da.
Abi.
Güzel bak.
Çıkacak diye de çekinmiyor değilim.
Benimki güzel.
Sıra bende.
Kazıyor mu?
Geldi abi. Botun altına girdi. Oo.
Yanaştır biraz bunu.
Abi güzel balık. Güzel balık abi, güzel balık. Arkadaşlar. Oo abi seninki.
Pörç rengi.
Kepçe biraz yırtılmış sanki.
Hmm.
Pardon, özür dilerim.
Hiç önemli. Pöş rengini yapıştırdım yine. Açıldım.
Yok şey, ondan.
Akşamlar benim demiştim. Evet. Kaçıncı balık bilmiyorum. Bakın. Yeme bakın arkadaşlar. Şu an.
Çok güzel boyut. Ben şunu toplayayım. Hayır, karışık çıkmasın.
Evet arkadaşlar, avımız devam ediyor. Sabah 6 sıralarına başlayan avımız devam ediyor. Yine güzel bir sudak aldım. Benim oltama vurdu bu sefer. Bunun da salımını yapıyoruz.
11 renk koduna vurdu.
11 renk koduna vurdu. Bunun da salımını yapıyoruz abi. Gel şöyle yakınlaş. Çok yakın, güzel bir Instagram'a Reels'te video çıksın. Evet. Arkadaşlar şu renkler gerçekten harika. Belki bugün 15 veya 20. balığımız o arada yakaladık. Saymayı unuttuk. Çok güzel av geçiyor. Sabah turna avı yaptık. Hiçbir balığı almayacağız dedik. Sabah çıktığımız söz istikametinde devam ediyoruz. Salıyorum abi.
Hadi güle güle.
Güle güle.
Aldım. Aldım arkadaşlar. Çok güzel bir balığa benziyor. Tasmayı da iyi vurdum. Şarjım da %6. %6 şarj. Evet. Bunu biraz kanıttırarak getireceğim. Yapacak bir şey yok. Kalkmıyor ama.
Oo.
Çok güzel bir sudak. Aa, deminki de böyleydi büyük ihtimalle.
Abi çok iyi. Büyük ihtimalle. Abi balığı göremiyorum. Balığı göremiyorum. Botun altında. Evet. Aa, güzel.
Güzel bir balık arkadaşlar. <laughs> Çok güzel bir balık.
Oo. <laughs> Çok güzel abi.
Kamera bitti ama.
Bence başarsın.
Olsun. Yem komple ağzında bak.
Evet.
Tamam.
Bu çıkmazmış abi zaten. Çok güzel bir hayvan. Gerçekten harika.
65 santim civarında var. Belki 70 var, bilmiyorum.
Var var abi, çok güzel. Kalın da balık.
Evet.
Çok yakışıklı. Gerçekten eline sağlık abi.
Perch rengine geldi arkadaşlar.
Ben valla lider yapmaktan atamıyorum.
<laughs>
Da Atakan abi götürüyor gitsin, ellerine sağlık. Herkese rast gelsin.
Maşallah kardeşim.
Bunu da salacağız birazdan.
Perch rengine geldi. Bu da videosu da var zaten.
Küçük herhalde abi.
Geldi mi? Ne var elimizde?
Sudak.
Bak.
Sudak arkadaşlar.
Sudaklara tutun. Hayvan hiç kalama alamıyor ki ama. Bana diyorum da.
Güzel.
Hayırdır yani. 10 ve
Gel abi yakınlaş. Bu balığı da salıyoruz. Evet arkadaşlar.
abi bunlar var ya kurtlanmış ya.
Oo. Vallahi çok harikalar.
<laughs>
Ben de tokat yiyorum abi her seferinde.
Bir şey olacak gibi ha. O yüzden aç.
Biraz çapayı kurtarıp gidelim geri buraya çapalarız.
Gidelim hadi.
Orayı bir atmadan içimizde kalacak değil mi?
Gidelim gidelim.
Oradan da alacağım.
Alırız Allah'ın
Balık orada da oynadıysa al. İyi balık.
izniyle. İyi balık. Arkadaşlar çok güzel balık indirdim. Ama kıt tuttu yani, tasmalayamadım ben sana. Bak biz o tarafa gidiyoruz ha. Bak.
Abi. Ben kapattım abi.
Sağından solundan eğer yakalanmadıysa gerçekten güzel balık.
Bunlar.
Bilmiyorum hacı abi. Ama şu dallara mallara bir yerlere gitmesin de. Ne olduğunu bilmiyorum ama gerçekten güzel balık. Sudak.
Sudak ama yanından.
Ama <laughs> yanından yakalandığı için.
Yine güzel balık.
Pop dedi çıktı zaten. <laughs>
Bırak abi şunu hiç dolandırmayalım. Ver gripir.
Ama neresine bak şey kanadında.
Ben alırım.
Kanadında.
Alırız abi, sen gripir ver. Balık bitti zaten.
Yıkılmaz da bilmiyorum.
Ulan ha buradaymış. Getir.
Daha hayvan şeyini atamadı. İpini.
Ağızdan olmayınca. Getir abi. Bir iğneyi düşürdüm. İyi mi?
Çırpınırsa gider o.
Nereye çırpınıyor ya?
Şöyle bir kameralara çekelim onu. Şöyle dur dur, onu çıkartmadan önce bir alsana.
Evet.
03 perch renginin gene bir mucizesi demeyelim de güzel bir balığı. Ne yapıyoruz dedik?
Oo abi kenarına bak hayvanın.
Evet. Diş izi gibi arkadaşlar bu.
Abi vallahi tam diş izi ha.
Hani tam da iri bir balık saldırmış. Kenarından yakalanmış, çok bastı. Büyük balıkmış gibi.
Bak ağza baksana, şu tam ağza denk geliyor şu kısım.
Aynen. Ne yapıyoruz kardeşim ona?
Abi bunun yaşamayı hak etti. Gönderiyorsun abi.
Lan. Çok güzel bir balık. 1 kilodan fazlaydı. Şununla da bir iki videomuz olsun lan.
Ben onu aldım ya sanki.
Diğer avda almış olabilirsin de bu avda bunu takmadın sen.
Taktım ben onu ya.
Taktın mı?
Taktım. Aldım. Aldım.
Nereden baksan güzel hareket. Benim giderken güzel hareket diyorum.
He? Evet arkadaşlar, kameramız açıkken bir sudak daha aldım. Hakikaten yani hayalini kuracağım bir av gidiyor. Güzel balık. Atakan abiye de teşekkür ediyorum davetinden dolayı. Yemler harika.
Boyutlar da harika.
Boyutlar harika. Balıklar harika. Abi balık güzel. Evet. Evet arkadaşlar, bir sudak daha aldık.
Bu da deli çıktı.
Evet.
Bu da 11 rengine vurdu.
Evet. Dün 9'u çalıştırdım ben. Bugün 11'i çalıştırıyorum.
Aynen.
Ver abi. Telefonu aç, hemen salıyoruz abi. Hemen. Fotoğraf yok. Çok fotoğraf çekindik. Salıyoruz. Sudak daha. Çekiyor musun abi? 5 santimlik bir sudak daha.
Başladım kardeşim.
Gelin arkadaşlar. Hakikaten salımı da güzel oluyor. Güneş de vurdu şöyle. <clears throat> Şöyle bir poz al abi güneşle beraber.
Çok güzel çıkıyorsun.
Arkadaşlar görsün.
Evet. Salıyorum bunu da. Bugün 16-17. Balık. Yani sayamıyorum ama her birinin farklı balık olduğunu anlayın diye farklı cümleler kurmaya çalışıyorum. Evet, gelin abi. Bakın şu balığın gidişi. Yakınlaş abi. Allahu Ekber.
Güle güle deriz.
<laughs> Aynen, o da güle güle deriz.
Sen ona güle güle dersin, o da sana güle güle.
Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhabalar. Böyle çok güzel bir videoda böyle bir kapanış yakışacağını düşündük. Bugün ikinci avımızda Atakan abiyle beraber mükemmel bir av yaptık. Atakan abiye şunu söyledim. Dedim ki abi, madem böyle güzel bir av yaptık, bunun şanına yakışan da bir kampanya yapalım. Kırmadı o da sağ olsun beni. Beni izleyen, bu videoyu izleyenler, video yayınlandıktan bir hafta içinde deeppike.com adresine tanımlanan indirim koduyla, atçek hastası indirim koduyla %10 tüm ürünlerden indirim alabilecekler. Buradan Atakan abiye çok teşekkür ediyorum. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Son sözü de Atakan abiye bırakıyorum. O şekilde videomuzu sonlandırıyoruz. Size daha büyükleri, daha güzel avlar nasip olsun. Rastgele arkadaşlar. Evet Atakan abi, sendeyiz.
<laughs> Teşekkür ediyorum kardeşim. Yaklaşık olarak bir aydır burada balık çıkıyor arkadaşlar. Bu süreçte de Yunus kardeşimize söyledim. O da sağ olsun beni kırmadı. Anca müsait olabildi o da. Yaklaşık olarak iki tane av yaptık bir hafta içerisinde. Normalde daha fazla yapardık da hava muhalefeti yüzünden <laughs> 2 güne düşürmek zorunda kaldık.
Hava şartları.
O tekrardan memleketine dönecek. Yani bana eşlik ettiği için çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol abi. Senin davet için ben teşekkür ederim.
İnşallah sezon kapanmadan birkaç güzel av daha sığdıracağız. Yunus kardeşimin dediği gibi arkadaşlar indirim kodu vereceğiz. Açıklama kısmına yazacak. O indirim kodunu yazarak ürünlerden temin edebilirsiniz.
İnşallah abi, teşekkür ediyoruz. Herkese rast gelsin arkadaşlar.
Rastgele arkadaşlar.
Şöyle kapanış yapalım.